Bu televizyondaki dizide sonlara doğru 42, 43 hangisi bilemiyorum, hatırlamıyorum. Bir caminin içinde rüya görüyor Yunus. O benim dedemin rüyası. İşte mürşidin eline yapışmış bir cami içinde 7 tane saf var. Birinci saf la ilahe illallah. Hepsi kendisi safları. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İkinci saf, üçüncü saf, dördüncü saf, yedinci saf uyuyor. Horultuları geliyor diyor. Hepsi de benim diyor. Gel bakalım demiş Yakupzade Hazretleri. Uyuyanları uyandıralım. Tabii uyuyanları uyandırmak için bu alet önemli. Yani la ilahe illallah aleti önemli. Tabii davranışlar önemli. İkinci saf ertesi günü Allah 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 demeye başlıyor. Tekrar gidiyor. Üçüncü günü gel bakalım üçüncü safı da uyandıralım. Zaten üçüncü saf uyandıktan sonra orası makamı Süleyman, yolculuk asan olmaya, kolaylaşmaya başlar. Sonra ey mutmain olmuş nefs, dön aslına, sen benden razı, ben senden razı noktasına gelinir. Ne oldu? Cami, insan-ı kamil. Birinci saf, ikinci saf, içimizde saflar var. Safları sıklaştırın, hepsi hakka teveccüh etsin. Hakka yönelsin demek. Orada hani İmam Efendi'nin camide söylediği safları sıklaştırın. Cemaati hakka yöneltin demek o. Bütün cemaat sen olduktan sonra, bütün varlıkta sen kendi sırrına vakıf olduktan sonra, kendi sırrını gördükten sonra tuvellü fesemme ve çullah sırrı işte bu. Ondan sonra sana cami-i kübra denir. Yani insanı kamil denir. İnsan-ı kamil külli vücuttur.